Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ben iyiyim. Ee, size e, kış çiçeklerim, çuhaları göstereceğim. Ee, yani öbür balkonumdaki çiçeklerim. Bunlar çuhalarım. Çoğaldı yani bu anneleri. Bundan da e, yavrular oluştu. Bir saksılardaydı. Buraya yeni aldım. Bu da mor saksım arada kaldığı için küçük kalmış. Bakar mısınız? Bu da e, hercai menekşelerim buradaki de. Bakar mısınız? Bunlar da çoğaldı. Küçük küçük yavruları çok zaten bu aralarda, bakar mısınız? Şurada. Bakın. Küçük küçük menekşeleri var. Bunları da yeni aldım bu saksıya. Bakın çok güzel oldular. Buradaki de çileklerim. Ee, geçen yaz çok güzel çilekler vermişti. Ee, kurudu mu da ondan bilmiyorum ama tekrar yeşerirse ben size tekrar çekip atacağım bunları. üç tane diktim. Bakalım büyürse artık. Bu da kasım patımız. Bunu da yeni diktim. Bakar mısın? Aşağıdakiler de bakın. Bu da e, gala çiçeğim. E, dondan mahvoldu. Buraya aldım. Isınsın. E, kendine gelirse tekrar filizlenir diye. Bu da kasım patım. Yeni diktim. E, bu da e, burada çimlensin diye diktim. Bakın. Bu da şey, neydi buna? Telgraf. Renkli telgraf. Yeni aldım bunu. Bakın. Bu da e, barış çiçeği. Bir kere açtı, daha da açmadı. Bu da yılbaşı çiçeği. Bu da tohumundan yeşerttirdim. Yılbaşı derken kok nerede kalmıştık? Bu da kokine çiçeği. Yani tohumundan e, ürettim. Olursa artık. Bunlar da ortancalarım yeni yeşerdi. Bakalım çiçek verecek mi sene? Saksısını değiştirdim. Bakın çok güzel yeşerdi. Şimdilik görüşmek üzere. Ben size e, sürekli çiçeklerimi atmaya çalışacağım. E, yani yeni çiçeklerimi de göstereceğim. Öbür balkonumda da var. E, bir de e, çiçek.
Görüşürüz.